Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte odamı toplayacağız. Öncelikle burayı sihir yapıp toplayalım. Hokus pokus, abrakadabra, toplana pokusa. Şimdi ise burayı topladım ama tabii ki sihir yapmadım. Burada tabletim var çalışmayan. Burada bir çöp kovam var. Bunun şeyi yok. Bu poşet yok. Burada çimento var. Burada kokum, burada suluğum, burada lepeyi kalan diğer şeyim var. Şöyle dün yaptığım bir resim var. Güzel olmuş mu yorumlara yazın. Burada şöyle bir defterim var. Burada zımba var, burada krem var, kokulu krem, kolonya, sticker. Bu kadar burayı topladık. Yani sihir diye bir şey yoktur. Küçük, küçük çocuklara şeyini bilinçaltına kötü çıkarmasın. Şimdi burayı topluyorum. Ben sihir yapmıyorum. Yaparmış gibi yapıyorum. Hokus pokus, abrakadabra, toplanan pokus. Burası da böyle oldu şimdi. Şimdi ise yatağımızı yapalım. Bir hokus pokus, abrakadabra, pokus pam bam. Şimdi ise burası da böyle oldu. Şimdi de yerleri bir halledelim. Hokus pokus, abrakadabra, toplanan yerlere pokusa tam bir. Şimdi ise yerlerde tamam. Sonrasında burayı süpüreceğim. Sonrasında burası var, burası var. Ama o kadar iş yaptık. Biraz dinlenelim o yüzden. Bunu yiyeceğim. Sizce bu ne? Yorumlara yazın. Şimdi ise o şeyi yedim. Sıra geldi buraya. Hokus pokus abrakadabra. Evet arkadaşlarım, şimdi burası da böyle oldu. Bu arada video aniden bitebilir, o yüzden kusura bakmayın. Şimdi burayı temizleyeceğiz. Toplayacağız yani. Hokus pokus abrakadabra toplana pokusam bom. Şimdi ise burası da böyle oldu. Şimdi yerleri süpüreceğim. Ya da öncelikle yerden önce burayı silip süpüreceğim. Şimdi ise burayı da güzelce sildim süpürdüm. Burada da şöyle bir kuş fotoğrafım var. Adı Baykulama Kız. Şimdi de yerleri süpüreceğim. Burayı da süpürdüm. Odanın son hali böyle. Burası böyle yine dağıldı. Burası böyle. Şuraya bir bebek koyayım dedim. Burası böyle. Burası böyle. Burası da böyle. Burası da böyle. Ne yapacağınızı biliyorsunuz. Kanala abone olun. Bağlantıyı kopyalayıp yorumlara yapıştırın.
Son olarak da like atın. O kadar bir saatlik, yarım saat, bir saatlik videoyu size şurada 3 dakikaya, 4 dakikaya düşürmüş. Tabii ki yapacaksınız bunu. Görüşmek üzere.